Zeliha!
Baba.
Sen ne işin var burada? Ne arıyorsun benim kızımın yanında hala?
Hiçbir işim yok İsmail amca. Sen beni kızına layık görmüyordun ya. Artık kaygılanmana gerek yok. Benim senin kızınla bir işim yok.
Sen ne diyorsun lan?
Baba bırak. Bırak, değmez. Ben de zaten onu istemiyorum artık.
Zeliha. Kızım. Ben sana ne ettim bilemedim. Kusura kalma.
Zeliha Hanım, hastamız kendine geliyor, bilinci açıldı.
Baba sen burada bekle, ben hemen geleceğim, tamam mı?
He, olur olur.
Geliyorum.
Tamam.
Bu kim?
Sanırım müstakbel dünürünüz Tarık Bey.
Geçmiş olsun. Allah acil şifa versin.
Ay ne ezik ya, şuna bakın.
Aa, uyandı bakın, kendine geliyor.
Deniz? Deniz, beni duyuyor musun? Deniz bir şeyler söyle, duyuyor musun?
Ya.
Deniz.
Zeliha. Merhaba canım.
Merhaba Semra Hanım, nasılsınız?
Ben iyiyim de Deniz'in durumu nasıl?
Merak etmeyin, hayati tehlikeyi atlattı.
Oh.
Ama yürümesi zor gibi görünüyor. Üzülmeyin, bunu da atlatacak inşallah. Ailesine haber verdiniz mi?
Yok. Biliyorsun babası kalp hastası. Söyleyemedim. Pelin de iş için Paris'e gitti. Onun da haberi yok. Yarın gelecek.
Anladım. Müsaadenizle. Gel baba.
He. Kızım, sen o gün demiştin ya, zalimlik ediyorsun baba. Evet, cahilsin, ondan böyle yapıyorsun. Doğru. Seni koruyacağım derken zarar verdim. Kabahatliyim. Bundan vakit çocuklarımı üzmeyeceğim. Gururlarını kırmayacağım.
Baba. Baba sana çok ihtiyacım var. Ben o sözleri isteyerek söylemedim ki.
He, biliyorum. Kızım, sen bağışla Cahil babanı.
O nasıl söz benim güzel babam?
Bunlar niye böyle kucaklaşıp ağlaşıyorlar Şebnem?
Ay nereden bileyim Tarık ben?
Hadi, sil gözyaşlarını. Gel bakayım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.